Merhabalar arkadaşlar, benim adım Alper. Bugün sizlerle vlogun başka bir bölümünde beraberiz. Ee, bugün saçma bir vlog yapmayacağım, yani e, eski vloglardaki gibi. Yani gerçekten vlog tarzında olacak. Ee, başlayalım. Ee, ben G T A dört almayı düşünüyorum. Zaten Trabzon'a gideceğim. Bu hafta, hafta sonu. E, Gülefor. Ee, hafta sonu gideceğim. Para biriktirdim zaten. Harcamıyor fazla para. Alacağım büyük ihtimalle. Ee, neyse yani onun da serileri gelir. Bu arada Kerem de zaten G T A dört Liberty'si de aldı. Onun videolarını çekecek. Bana öyle söyledi yani. Multiplayer olsun. Bilmiyorum multiplayer var mı Liberty'de, vardır herhalde. Ee, neyse Bandicam'e gelelim. Bandicam ne şey programsa ya güzel bir program ama yaptığı şeyler çok saçma. Yok bazen sesiniz gelmiyor, yok bazen sesiniz kısık geliyor, yok bazen sesiniz çok geliyor. Yani yok bazen çok kastırıyor. Yani böyle tarz sorunları var. Ama şu özelliği iyi. Yani e, Fraps'a göre mesela e, on dakikalık kaydı bir gigabayt alırken Bandicam Fraps on gigabayt alıyor. Bu yönden Bandicam daha iyi. E, bilgisayarıma gelirsek e, bilgisayar hakikaten nanayı yemiş. Bilgisayarın e, ya alt ya da üst fanı çalışmıyormuş. Onu göndereceğim. E, bir bakacağız bir işlem. Ondan kapanıyor yani laptop gibi, külüstür bir laptop gibi. Hani ısınınca laptop kapanır ya. O da öyle kapanıyor. Yani Bandicam'le bir alakası yok. E, hızlı hızlı gidiyorum ama neyse yani kısa bir vlog olsun. Camtasia Studio, Sony Vegas Pro gibi programlar sizin ne işinize yarar? Video renderlamanıza yarar. Video editle, yani video, yani videolarla oynamanızı. Mesela video, Camtasia Studio'yu ben Sony Vegas Pro'dan daha daha çok tercih ediyorum ama ben Sony Vegas Pro'nun daha fazla e, şey var. Neyi desem işte daha fazla özellikler içeriyor. Yani mesela videoyu hızlandırıyor falan. Belki Camtasia'da da vardır ama ben Camtasia'da bunları yapmadım. Camtasia e, evet, Sony Vegas Pro on bir. Yani Camtasia'nın daha sade bir e, şeyi var. Şey varken Sony Vegas Pro'nun daha karmaşık bir kullanımı var. E, şimdi Audacity'ye gelelim. Audacity bildiğiniz veya bilmediğiniz üzere kolum ağrıdı. Gülefor. E, şey dur sizi şöyle yakından çekeyim pampalar.
Audacity e, bildiğiniz veya bilmediğiniz üzere ses kaydedici. Sesi güzelleştiriyormuş güya. Ben onu kullanayım dedim. Kullanamadım. Bir bok da zaten göremedim hayrını. Hiç yani hiçbir şey yoktu. Ben de direkt sildim. Ya da ben kullanamadım, bilmiyorum. Handbrake. Handbrake, eğer video çekiyorsanız veya birine, yakınınıza çektiğiniz videoyu göndermek istiyorsunuz, istiyorsanız ve e-mail'de yani boyut büyük diye göndermiyorsa ya da yani bu daha çok video çekenlere yarar. Video küçültmede çok iyi bir e, program. Yani benim kurtarıcım gibi bir şey, kahramanım gibi bir şey yani. Çok iyi. Ve bu arada saldım, lanet olsun. Neyse. Upload'a gelelim. Upload hızım yani bilmiyorum, bazen artıyor bazen düşüyor. Upload hızı da internetinizde önemlidir. Ama en önemlisi değil herhalde. Birkaç şey daha vardı. Bilmiyorum onları. Upload e, YouTube'da video yüklemenizi sağlar. Ya upload hızınız video e, yüklemede e, şeyini sağlar. Osurmanızı sağlar. Anladınız siz. E, bu aralar bir de YouTube kapandı zaten, video yükleyemiyorum fazla. E, çünkü D N C değiştirerek giriyorum YouTube'a. Bu da e, internetimin hızını azaltıyor. E, onun için fazla video atamıyorum. E, bu hafta benden zaten video gelmez. Yani beklemeyin. Zaten beklemezsiniz. Niye yani? Zaten az abonemiz var. Ben neyin kafasını yaşıyorum? Kerem atar video. Ee, sakın abonemiz az diye video çekmeyeceğiz anlamına gelmesin. Videolar birikmişti. Benim de bilgisayarımda sorunlar olduğu için video çekmedik Kerem'le. Kendimiz işte imkanlarımızla oyun oynadık. Team Fortress oynadık. Çekmedik ama. Çünkü benim bilgisayar zırt pırt kapanıyor. Siz de zevk almayacağınız için çekmedik. Ee, inşallah bir dahaki haftalarda düzelir benim bilgisayarım. Ee, ve G T A dörde başlarız. Ee, güzelce sizlerle oynarım. Multiplayer'ını da çekerim. Ee, bugünlük bu kadar olsun. Ee, beni dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, like ve yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Ee, kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Mucuk.